Of ya, bugün kafam çatlıyor, çatlıyor öyle sanki yarıldı. Merhaba, kusura bakma görmedim geldi ya. Buyur, söyle. İş görüşmesi için geldi. Hoş gelmişsen, hoş gelmişsen. Böyle geç, buyur otur. Size zahmet. He, mülakat yapacak. Ya kusura bakma bugün benim biraz da kafam acayip ağrıyor yani. Sabaha kadar iş güç koştur. Hem gecesi hem gündüzü yoruyor bizi. Kusura bakmayasın biraz böyle. Of, Mehmet. Mehmet. Hele bak abi ne içi? Hele bir sor sor ne içi? Tamam. Ne içersen bu? Vallahi. Gerçekten. Tamam biraz sonra. Şey, mülakatı ben yapacağım. Buranın sahibi de benim. Allah razı olsun. Sağ olasın. Geçmişiye rahmet. O zaman yavaştan başlayalım biz. Böyle ben ilk önce defterimi açayım. Ya başım da ağrıyor bugün ya. Hele bu kalemimin ucunu da açayım size zahmet. Ha böyle, böyle iyi. Bunu da böyle koyak. Adı nedir seni? Benim oda spreyim. İçerinin havası, ya tütün kokusu, o kokusu, bu kokusu, alkol kokusu yani mahvediyor bizi. Bilirsen mi? Bu böyle hoş kokular veriyor. İçerinin kokusunu değiştiriyor. Hele adı nedir seni? Maşallah.
He, şimdi. Biz de sen kendinden bahset bize. He, yani biraz bahset. Kimsen, nesen, neyin nesisen, hele bir anlat bize. Biz de seni tanıyak. He? Tamam. Dinleyeyim seni. Ben bu arada sen konuşurken de notlarımı da alayım. He? He. Öyle mi? Sen kimlerdendi? Maşallah. Şimdi iş başvurusuna geldik, hoş. Da bizim pavyon hakkında ne bilirsin? He? Biraz ondan bahset bir. Daha önce hiç pavyonda çalıştı mı? Yani nelerden karşılaşacağı, nelerden görüşeceği az çok tahmin edebilirsen mi? Tamam. Aynen. Yani pavyon hakkında ne bilirsin? Evet. He, dinleyeyim, dinleyeyim. Ben aynı zamanda notumu alayım, sen merak etme. Ya ben böyle bir soda içeceğim ya. Kusuruma bakmazsan he. Babaya rahmet. Bir başım aynı çatlıyor abi. La bu nasıl bir baş ağrısıdır? Kusuruma bakmayasın. Böyle bir güne denk geldi ama. He. Nereden kalmıştık? Bizim pavyon hakkında ne bilirsen hele bir anlat. Ya da pavyonculuk hakkında. He? He, dinleyeyim. Söyle. Sen anlat, ben notlarımı alayım. Evet.
Evet. Tamam. Peki niye bizden çalışmak istiyorsun? Yani biraz çekimin bir soru oldu ama yani niye bizden çalışmak istiyorsun? Evet. Tamamdır. Peki bizim pavyona sen ne katabilirsin? Yani senin katacağın şey nedir bizim pavyona? Evet. Peki senin zayıf yönleri nedir? Yani hangi konularda zayıfsın? He? He, söyle, çekinme ya. Benim babam. He, oynat oynat. Ben biraz daha sodamdan içeyim. Dinliyorum seni. Ya buraya kaydedim. Ay, kusura bakma, bir telefon çalıyor. Bir bakayım kim arıyor. Bir dakika. Bunu bir cevaplamam lazım. Kusuruma bakma. Alo. Seni dinliyorum. Oynat. Lan, lan oğlum. Lan oğlum, bir dakika, bir dakika. Ula buraya geliyorsunuz, yiyisiz, içisiz, eğlenisiz. Değilsiz ki abi sonra gelak, abi böyle yapak, abi şöyle yapak. Ula her türlü nazınızı çekeyim. Şimdi, la şimdi, la konuşma ulan, lan, lan, lan adamı cin küfür etme. Lan adamı cin küfür etme. Lan ben seni geldim demek, la konuşturtma şimdi beni. Konuşturtma. Kapat. Kapat terbiyesiz. Yarın öğleye, bak beni dinle. Yarın öğleye kadar paramı getirdi, getirdi. Getirmedi, sen bilirsin. Kapat şimdi, kapat, işim var. Kapat lan. Kapat. Densize vallahi. Kapat.
İşte bu da bizim işin şeyleri bilirsen. Arada oluyor. Ne yapak? Adam geliyor, hizmetini veriyor. Yani bunlara da alışmaya lazım, onu da söyleyeyim. Şimdi ne demiştik? Zayıf yönleri bahsedildi. He. Evet. Peki güçlü yönleri nedir? He. Evet, bunu da yazayım. Sen konuşsan ben not alayım, merak etme. Peki gurur duyduğu bir başarıyı söyle bir. He, böyle gururdan anlatacağı bir başarı. Geçmiş işi de olur. Nasıl? Sen söyle işte. He. He. Tamam. Bu mu? Bu kadar mı? Tamam. Peki ben seni niye işe alım? E? Ben seni niye işe alım? Beni ikna et bak. İkna et ya beni. Ben seni niye işe alım? Evet. Bunları da bir yazayım ben. Evet. Öyle mi değilsen yani şimdi? Yani seni işe almam için bu yeterli mi değilsen? Tamam. Yok, ben bekleyeyim yani. Söylemeyi bekleyeyim. İyi. Peki seni hayalindeki iş nedir? E? Yani hayalindeki iş bu mudur? Pavyonda mı çalışmak? Ya da bizi bir geçiş olarak mı görürsen yani 2-3 hafta bir ay burada ne yapayım, ne toparladım toparladım, ondan sonra devam ki. Ne değilsen yani? Öyle mi? Ya inanın buna. Sen değil, senin sözü, sen söylüyorsan söyle, ne sözüye inanacak yani. Bunda yazım kaydedim.
Seni şimdi neler motive ediyor? Yani seni motive edenler nedir? Şimdi buraya gelirsen, şimdi bazısı var benim garsonum iki tek atıyor. Bazısı var müzik dinliyor. Bazısı var spor yapıyor. Gelmeden önce spor salonuna gidiyor. Şey yap işte ağırlık mağırlık bir şeyler çalışıyor. O onu motive. Seni ne motive ediyor? Hele bir söyle. Babaya rahmet. Evet. Evet, bunu da kaydettik. Buraya bu çizgiyi çekelim böyle buraya. Hı. Şimdi böyle bir düşün. Böyle bir zor durum oldu. Sıkıntılı bir durum, stresli bir durum. Yani adam geldi oturdu. Hesabı biraz önce gördü işte, telefonla konuştum. Böyle bir durum oldu. Üstesinden nasıl gelirsen yani bir sıkıntılı, stresli durumda bu işin üstesinden nasıl gelirsen sen. Bir aynat. Evet. Abi ya, diyor ki oturdu müşteri masaya. Dedi ki param yok. Yedi içti. Hesap geldi bir sürü. Kalktı dedi ki yok. Ne yapacaksan? E? E. Evet. Evet. Bunu böyle bir altına çizgi çek. Peki senin maaş beklenti nedir bizden? He? Yani ne maaş bekliyorsun? Bizde bilirsen komisyon üzerinde çalışılıyor. Ne kadar satış yaptı o kadar da gelir elde ediysen bir de ayrıyetten yömye. Bizde günlük yömye. Sabaha karşı işi biter, paydos eder, hemen size kasiyer yömyeyi takdim eder. Bahşişi ayrı, bahşiş senidir. Bahşişiye biz karışmadık. He. Nedir senin maaş beklenti nedir bakalım? Uyuşuyuk mu? He. Tamam aşağı yukarı zaten o kadar kazanırsan lan. Bunun garantisi de yok. Şimdi ben size kalkım garanti verim yok. Ama bahşişten o paraları bulursan. He.
He, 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 he. Ya he deyem size ha. Aynamısan mı? Peki iş dışında mesela nelerle ilgileniyorsun? Yani hobileri ne yapsan yani? Hani buradan çıktı sabah 5'te işi bitti. Yatacaksan, mecbur yatacaksan. Kalktı. Ne yapsan ondan sonra? He. Evet. Bu mu? Ya bu değerli bir dostumun hediyesidir bu. Bilirsen. Sağ olasın. Evet, bunları da kaydettik. Notumuzu aldık. Şimdi var mı seni? Sen hele bir sor bakın. Bu şimdi mülakat sorularını atlattık. Biraz da biraz böyle birkaç samimi soru sorak. Senin var mı bir soru? He? He, söyle. Başka? He, sahibiyim. Tabii ki sahibiyim ya. Ortak yok. Tek. Tek benim. He. Ya yaşımı maşımı ne yapacaksan sen? Şimdi sen nerelere girdin? Yaşımı boş ver şimdi, sen işle ilgili bir sorular sor he. Kaç kişi çalışıyor? Burada mutfakta 4-5 kişi, barın arkasında 3 kişi, salonda da 12, 17, yaklaşık 20-22 kişi falan çalışıyor. He. Öyle mecbur, mecbur. Mecbur, mecbur ağay, mecbur. He, bu güzel bir tesbihtir, sağ olasın. Sodamdan biraz içeyim. Bu mu? Bu matruşka. Matruşkayı bilir misin? Ben Rusya'ya gittiğimde almıştım bunu. O tek bir tane böyle bebek gördün değil mi? Hiç görmedin matruşka bir daha, daha önce. Bak şimdi. Bunu açsan içinden bir tane daha çıkıyor. Bunu böyle koysan.
Bizim iş de biraz böyle. Bilirsen mi? Sürprizlerle dolu. Tak. Bir tane daha çıktı içinden. Geceye bir başlasan, yani gecenin sonunda apayrı şeylerle bitiyor. Bunu kapatırsan, böyle koysan, sonra bunu tekrar bir tane açsan, hop bir tane daha çıktı. Pavyonçuluk da böyle bir şey ya. Yani geceye başlarsan gecenin sonunun nasıl bittiğini anlayamazsan ya. Yani bazı müşteriler gelir, inanılmaz para harcarlar. He. Peki sen alkol kullanıyorsan mı? He. Meyve suyu veririz size. Müşteriler bir şey gönderdiği zaman size meyve suyu göndeririz. Ya da soda göndeririz. He. Öyle yaparız. Bak bir tane daha çıktı. En son ama bir tane daha geldi. Yani. İyi, ne yapayım? Seviyem. Sevdiğimiz işi yapıyor. Ya bir insan ne yaparsa yapsın. Ama ne yaparsa yapsın en iyisini yapsın. İstisen tostçuluk yap. İstisen bir şirketin en üst düzey yöneticisi ol. Ama en iyisini yap. Mülakatın sonucunu değilsen. Ben senin şeyi alım. Hele telefon numarayı vermeye. He. He. Tamam. Şimdi hele bu biraz parfümden sıkın başımın ağrısı geçsin. Bu mu? Bu Tom Ford'dur ha. Tom Ford. Özel bir dostum diye göndermiş bunu da. Allah razı olsun. Dostlarımız var olsun. Yeni çıkmış bu Tom Ford'un yeni çıkan parfümü. Ya böyle bunu böyle al. Ey Allah razı olsun. Dostlarımız bizi seviyor. Sağ olsunlar. Sağ olsunlar. Böyle bir açın bunu da. Güzel de bir şişesi var ha bunun. Biraz da böyle bir sıkın. Kokusu iyi maşallah. Bir de bir sprey de var.
Sprey de var bunun. Sprey de hoş. Bunu bir de koyayım tekrar. Kutusunda saklayalım. Babaya rahmet, babaya rahmet. İyi bir koku. Allah var, iyi bir koku. Dostlarım sağ olsun. Allah razı olsun. Orijinal de bir kutusu var ha. Görürsen. Namussuz gavurlar iyi yapıyor. Neyi yapsalar iyi yapıyor. Abi Tom Ford nedir yani şimdi? He? Bu olamaz mıydı Abdi Usta? He? Olamaz mıydı? Ama yok. Yetişemiyor. Ne yapsak yetişemiyor bu gavurlara. Yani her şeyde bizden öndeler. Yani bizim de var iyi marka değerlerimiz ama bunlar kadar olmuyor. Neyse. Şimdilik işimiz bitti. He? Ben zaten numarayı da aldım. Değerlendirmeyi yaparız. Ona göre de size ben dönerim. Sağ olasın. Ayağıya sağlık. Ayağıya sağlık. Eyvallah, eyvallah. Görüşürüz. Eyvallah. Babaya.